Diyecek ki o zat, ben bir mektup yazdım o peygambere, Mekke'de çıkacak olan peygambere. Lütfen ona bu mektubu ver, benim selamımı ona efendim ilet. Eğer peygamber olarak gelmişse, zamanı efendim şu zamanda peygamberse gelmişse, sen zaten onunla bir şekilde mutlaka görüşeceksin. Görüştüğün zaman da çünkü onun en yakınlarından biri olacaksın. Bu mektubu ona iletirsin benim selamımla beraber. Tamam, tamam. Efendim sonra yola koyulacaktır Hazreti Ebu Bekir Efendimiz. Tabii ki Mekke geldiği zaman artık e, Mekke'de Efendimizin peygamber e, olduğu e, yavaş yavaş böyle e, yani duyulmaya başlayacaktır. Ama tabii ki Efendimiz malum ilk yıllar, ilk üç yıl gizliden gizliye e, yayılacaktır. Yani insanlar gizliden olduğu için çok da üzerinde durmayacaklardı ama bir şeylerin olduğunu farkında insanlar. Yani Efendimizin etrafında bir takım insanların halelenmeye başladığını farkında. Tabii ki Hazreti Ebu Bekir de bunu yani öğrenmemesi çok e, zor olmayacaktır. Hemen Efendimiz yanına gidecek zaten arkadaşı. Hatice annemizle önce tabii orada karşılaşacak, görüşecek. Sonra direkt Efendimizle beraber işte orada bir e, muhabbet edeceklerdir, konuşacaklardır. O esnada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir'e İslam'ı anlatacaktır. Peygamber olduğunu, ilk vahiyden bahsedecek ve açıkça Hazreti Ebu Bekir'i de imana davet edecektir. Orada Hazreti Ebu Bekir Efendimizin yani aslında tabii ki Efendimizin peygamber olduğunun farkındadır ama hani belki ihtimal arkadaşlığın getir, arkadaşlığın getirmiş olduğu bir yakınlık da olabilir bu. Yani bunu biz de yaparız arkadaşlarımıza. Çok samimiyseniz. Peki e, yani bu konuyla alakalı bana diyeceğin bir delil, böyle bir ispatlayacağın bir şey yok mu şeklinde. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyecektir ki Yemen'deki ihtiyar diyecektir. Şimdi şaşıracak tabii ki nereden biliyor Yemen'deki ihtiyarı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama tabii ki biraz daha böyle hani işi daha da böyle Efendimiz arasındaki o muhatabiyet zaman dilim uzatma istikametine diyecektir ki ya ben yani Yemen'de çok yaşlı ihtiyar gördüm, karşılaştım. Hangisini kastediyorsun şeklinde. Onun Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sana e, efendim bana mektup gönderen şu an göğsünde o mektup e, o yaşlıdan bahsediyorum deyince Hazreti Ebubekir tabii ki artık yani bu bilgiyi ancak ve ancak sana Cenab-ı Hak bildirebilir. Yoksa bilmen imkansızdır, mümkün değil şeklinde. E, bu ifadesinden sonra Efendimizin huzurunda orada efendim kelime-i şehadet getirerek Müslüman olacaktır Hazreti Ebubekir. O günden e, Efendimizin vefatına kadar da asla ve asla Efendimizin yanından efendim ayrılmayacaktır. Bu arada efendim Yani sorular geliyor. Nasıl yapalım? Burada biraz nefeslenelim mi ister misiniz? Ben aslında e, hedefimde ilk Müslümanlığı şöyle saymak vardı. İsterseniz bir sonraki e, bölüme bırakabiliriz. Sorulara bakalım biraz. Sonrasında e, yine vakit kalırsa devam ederiz. E, Ali Hocam estağfurullah bize e, hoca demeyebiliriz. Ali abi destek de olur. Yaşça benden küçük tabii ki arkadaşımız. Oku emrini fiili bir emir olarak mı anlamalıyız yoksa kainatı okuma anlamında bir derinlikle ifade edilmiş olunabilir mi? Evet, bundan bahsettik e, zannediyorum. Belki ihtimal arkadaşımız önce veya sonra sormuş olabilir, fark etmemiş de olabilir. Efendim, tabii ki buradan e, kastedilen anlamlardan bir tanesi kainat kitabının e, her şeyle beraber okunmasıdır. Kainattaki muhteşem o dengenin kişinin farkında olması ve tefekkür etmesi kainatı. Aynı zamanda buranın e, kurallarına göre de hareket etmesi her şeyle beraber. Buranın, buranın efendim Cenab-ı Hak koymuş olduğu kanunlar neyse kainatta o çerçevede de hareket etmesi de aynı zamanda e, kainat kitabını e, okuma anlamına da gelir. Kainat, yani bahsetmiştik, ağaçlarıyla, deresiyle, efendim dağlarıyla, tepeleriyle beraber e, muhteşem bir sanat eseridir. Düşünsenize bir insan çok meşhur mesela Picasso gibi e, bir ressamın ne kadar güzel olursa olsun tabii ki e, gerçekten sanat eseridir. Baş tacı, asla eleştirmiyorum da zaten haddim değil. Ama itibariyle o muhteşem sanatkar onu bir boya ile kalemle yapmıştır. O canlı değildir. Ama o tablonun canlısı var. Yani sen o cansız tabloya karşı, e, bilmiyorum hiç e, böyle bir resim sergisine gittim ben ara ara gidiyorum, hoşuma da gidiyor. E, insanlar bakar, şöyle yandan bakar, sağdan bakar, biraz daha yakın bakar vesaire. Sonra hakikaten o muhteşem o fırça darbelerini görünce özellikle şaşırır. O renklerin cümbüşü vesaire hakikaten o sanatkarın sanatını görünce yani alkışlar, ne büyük sanatkarmışlar. Ama ne diyorum yani kainat kitabında bunun canlısı var. Onun karşısında niye şaşırmıyoruz? Onun karşısında fesubhanallah. Ya Rabbi, hatta Cenab-ı Hakk'ın kendi ifadesinden fendur ila asa rahmetillah. Keyfe yuhlarda ba'de mevte. Çok böyle tefekkür ayetleri vardı. Hele şöyle bir bakın kainata yani. Nasıl Cenab-ı Hak efendim e, öldürdükten sonra bütün efendim sonbahar veya kışı kastediyoruz tabii ki. Tekrar bir kere daha yaratıyor canlıları. İşte şu an bunu yaşıyoruz. Yani mevsim artık malum ilkbahara, yaza doğru dönüyor. Orada biz e, Cenab-ı Hakk'ın o muhteşem e, yaratılış kanunlarını görüyoruz. Bu şekilde efendim derin bir tefekkürle beraber tabii ki kainat kitabını e, okumamız lazım efendim. E, hocam, e, estağfurullah, meallerin dahi idrak edilmesi zaman zaman zor olabiliyor. Kur'an-ı Kerim anlayabilmek için tavsiye edeceğiniz tefsir var mı?
Ya şunu söyleyeyim e, kıymetli izleyen, kıymetli kardeşim. Öncelikle esasında yani e, bir meal hiçbir zaman tabii ki yani tefsir de öyle Kur'an yerini tutmaz ama e, mealler doğru insanın yani Kur'an'a karşı bakışını oluşması noktasında yeterli değil. Yani kimin meali olursa olsun mutlaka bu e, konuda bir tefsir kitabı okumamız lazım. Neyi tavsiye ediyorsunuz diye e, sormuş izleyenimiz. Estağfurullah. E, ama hani şeyde bahsetmiştim. Ali Ünal abinin e, yazmış olduğu, hazırlamış olduğu o meal tefsir meal karışımı e, bir çalışmadır. Hatta daha önce keşke onu okuyabilsek. Hasan Basri Çantay'ın meali vardır. Bilen bilir ama Osmanlıca ağırdır biraz dedi. Keşke onu okuyabilsek. E, yani mümkünse. E, ama onu bulamayız. Bulsak da dili ağır dedim. Onun yerine e, şimdi efendim önümüzde muhteşem bir tefsir var. Bizim Türkiye'den çıkan bir alimimizin yazdığı. Elmalı Hamdi Yazır Hazretleri'ni kastediyorum malum. Antalyalı. E, o da on cilt civarı kalın bir kitaptır. E, bunu okuyabiliriz. Keşke okuyabilsek, hakikaten muhteşem olur. Yani günlük böyle bölümlere ayırarak e, Elmalı Hamdi Yazır'ın tefsiri olabilir. Başka Seyyid Kutub'un e, tefsiri, onu da Elmalı Hamdi Yazır zaten biliyorsunuz Türkçe yazmıştır. Gerçi orijinalin dili de biraz ağırdır belki ama daha sonra onu bizim okulun, ben Marmara İlahiyat mezunuyum. E, hocaları onu sadeleştirmişti. E, hatta bir ara e, gazetede vermişti hatırlarsanız. E, oradan da belki okunabilir. Sadeleştirilmiş halinden tefsir olarak arkadaşım soruyor hangi tefsir diye. E, onun dışında Seyyid Kutub'un ve Mevdudi'nin efendim tefsirinde okuyabiliriz. Bu kadar tavsiye herhalde e, yeter efendim. Evet. <coughs> Özür dilerim. <coughs> Selamünaleyküm, aleykümselam. İslam tarihini okurken sahabe efendilerimizin isimlerini ve vasıflarını unutuyoruz. Aklımızı tutabilmemiz için ne tavsiye edersiniz? Açıkçası ben de unutuyorum arkadaşlar. Yani hele artık yaşımız ilerledikçe gerçekten zor. Mesela az önce aklıma gelmedi. Yani çok bu işte meşgul olduğumuz halde unutabiliyoruz. Yani unutmak bir dereceye kadar normal zaten. Unutmamak için esasında tabii ki çok daha fazla okumamız lazım belki. Sonra özellikle yani önde olan sahabe efendilerimiz, Hazreti Musab bin Ümeyr gibi, işte dört büyük halife gibi efendim onları belki hayatımızda daha çok okuyarak, günlük hayatımız içerisinde daha çok böyle vakit ayıraraktan veya belki bir takım yerler asarak, isimlerini asarak veya cep telefonuna belki şimdi uygulamalar onları indirerek veya bizim sitemiz var malum. Bu arada bir reklam yapmış olalım efendim. Peygamberyolu nokta com sitesi var malum. Oraya böyle ara ara girerek günlük düzenli olarak, heh, şu an tam işte arkadaşım da Allah razı olsun, teşekkür ediyorum. Ekrana yansıtmış oldu. Burada sahabe efendilerimizle alakalı bölümler de var. E, ara ara eminim giriyorsunuz, sitemize bakıyorsunuzdur arkadaşlar. Ders tadında okuyorsunuzdur. O şekilde de yapılabilir. Başka e, bir de tabii ki Hafızanın efendim zayıflığının bir takım sebepleri var malum. O çok uzun sürer. Yani e, onu da ekstra olarak yani bir kişinin mesela gözleri çok fazla günahla, tabii ki asla kardeşim kastetmiyorum da e, çok fazla günahla meşgulse mesela biraz o hafıza hafıza e, melekeleri diyelim zayıflamış olabilir. Ondan yani tedbir alınır. Veya büyüklerimizin tavsiye ettiği kuru üzüm tarzı bir takım gıdalar var. O şekilde efendim e, takviyelerle beraber hafızayı kuvvetlendirici bir takım çalışmaların peşinde de olabiliriz diyoruz efendim. E, soru, Miraç'ta namaz farz kılındı. Evet ama abdestin Medine'de farz olduğunu biliyorum. Ya bu tarz bilgiler e, farklı rivayetler olabiliyor. Arkadaşımız okuduğu bilgi de yanlış değil. E, ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem az önce ifade ettim. E, Mekke'de de abdest almıştı. E, dolayısıyla abdest biliniyordu. İşte farz kılınması Mekke'de miydi, Medine miydi? E, bunlar hep ihtilaflı konular. O yüzden yani bu zaten öyle de olsa böyle de olsa e, bizi çok e, bilgiler e, zihin dünyamızı e, karıştırmasın. Çünkü farklı rivayetler olabiliyor. E, hangisini siz esas alacaksanız e, onu hareket edebilirsiniz. Netice itibariyle e, bu tabii ki e, abdestin farziyetini değiştirmeyecek olan bir konudur. Estağfurullah, arkadaşımız güzel bir şey demiş. Okumuyorum müsaadenizle. Ha, o çok güzel bir soru geldi. Allah razı olsun. Bak ne kadar dikkatli. İlk Müslüman olanlar arasında kızlarını saydınız, Hazreti Zeynep'i saymadınız. Bunun sebebi nedir? E, orada bir e, güzel bir soru. Teşekkür ederim e, özellikle arkadaşıma, soran hanımefendi, e, beyefendi ve hanımefendiye. E, bu hadise esnasında Hazreti Zeynep evliydi malum. E, evde olan kızlar Efendimizin bekar kızlarıydı. O yüzden o güzelliğe, o muhatabiyete efendim onlar o esnada Zeynep annemiz, Efendimizin kızı olan Hazreti Zeynep e, muhatap olmamıştı ama daha sonra günlerde o da bunun farkında olacak, o da İslam'a girecekti. Yani anlatmış olduğum o dönemde düşün, peygamber evine geliyor. Evinde zaten büyük kız evinde değil ki, o evli. E, Ebu'l As evli. Orada olmadığı için o anda dolayısıyla e, İslam tebliğine muhatap olmadığı için orada yok. Ama tabii ki daha sonra Hazreti Zeynep de Müslüman olacak tabii ki. Aradan çok e, zaman geçmeyecek. Kısa bir zaman sonra o da Müslüman olacaktır. Evet.
Evet, bu soruyu bekliyordum, geldi. E, hocam selamlar. Aleykümselam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayetlere bakarak okuyabilecek duruma gelmiştir diye yorum yaptınız. Ancak Hudeybiye Anlaşması'nda Mekkeliler ile arasındaki anlaşmazlık çıkınca Hazreti Ali'ye benim ismimi anlaşmadan sil diyor. Hazreti Ali ben senin adını silmem deyince göster ismini ben sileyim diyor. Eğer bu olay sahihse kendi ismini dahi okuyamayacak şekilde okuryazar olmadığı anlaşılıyor. Bence bu risalet görevine daha uygun. Kur'an tamamen Allah'tan olduğunu ispatıdır. Tabii bu kardeşimizin yorumudur. Ee, yani saygı duymamız lazım ama e, açıkçası biz bunun böyle olduğunu düşünmüyorum ben acizane. Düşünsenize yani bir insan e, yani çocukken bile üçlü dörtlü yaşlardayken bile bir insan e, ismini gördüğü zaman okur. Yani her insan okur. Şimdi düşünsenize çocuğunuz vardır dörtlü beşli yaşlarda. Çocuğunuzun adı diyelim Ali olsun, Ayşe olsun, Fatma olsun neyse. Bak oğlum bu A. Çocuk bunu A, A benim e, adımın baş harfi yazıyor. A benim adım yazıyor demez mi? Çocuk bile bunu söyler. Bak bu Elif, bak bu B şeklinde. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi düşünün. Peygamber zekavetine sahip olan bir insan var. Ee, efendim tamam o zaman yazılı kültür yok belki ama ama düşünün yirmi üç sene gibi uzun bir zaman dilimi içerisinde gözü önünde Efendimizin ayetler yazılıyor ve bunu peygamber görüyor o esnada yazılırken. E, zihin dünyasına da zaten vahiy geldiği zaman bir efendi öyle söylüyor. Bir levha olarak geliyor. Bakıyor, görüyor yani o şekilde zihin dünyasına onu kaydediyor. Dolayısıyla bu şekilde hep yazılı bir kültürle yirmi küsür sene muhatap olan bir insana siz ya ismini bile okuyamıyordu ya işte görüyorsunuz şeklinde demek gerçekten haksızlık olur. Öyle bir durum mevzu bahis olmadığını düşünüyoruz. Dedim mi çok tartışmalı bir konu bu. Konuyla alakalı Ahmet Kurucan Hoca'nın çok muhteşem bir yazı, yazı dizisi oldu Kurucan Hocamızın. Onu ben okumanızı tavsiye ediyorum burada kısaca e, onu söyleyeyim. Onu da şöyle yorumlamak lazım belki. Hani onu bazen biz de yaparız. Ee, şimdi önümüze bir metin gelir diyelim. Yanınızda da bir şey vardır, e, bir görevli vardır. Silemiyor musun? Orada başka yazılar da vardır. Belki çok bakıp uğraşmak istemiyorsundur. Yani neresi olsa sen bana hele göster bakalım or- orayı. Yani bu ifadeler içerisinde e, nerede yazıyor benim adım şeklinde. Yani o Efendimiz ismini orada görmediği, bilmediği anlamına gelmez. Mesela onu bazen ben de yapıyorum. Yanımda Allah razı olsun e, bu yaşamış olduğumuz süreçte dil bilen arkadaşlar var. E, abi diyor şu metne bir imza atar mısın? Ya diyorum nereye imza atacağım kardeş? Sana bu gösterir misin? Aslında biliyorum orada Unterschrift veya neyse e, signature şeklinde yazıyor. elli kere okumuşum zaten. Ona rağmen yine soruyorum. Bana diyebiliyor abi niye soruyorsun işte her zaman imza attığın yer işte yani ya orada signature veya işte az önce Unterschrift neyse tam anlamıyla telaffuz edemiyorum işte. Biliyorum aslında boşluk olan ama yine de sorarım mesela. Bu şekilde anlamak lazım. Yoksa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in adını bile bilmeyecek şekilde efendim yazıdan uzaktı demek bu çok doğru bir yaklaşım. Yani çok akli mantıklı bir yaklaşım olması gerekiyor güzel kardeşim. Ama isterseniz şöyle yapalım.
Bu konuyla alakalı hususi bir video çekelim. Ümmi ne demek? Biz bunu da yanlış anlıyoruz. Ümmi demek okuma yazma bilmiyor mu demek acaba? Yoksa başka anlamları mı vardı? Bunu inşallah en kısa zamanda yönetmen arkadaşım da beni şu anda dinliyordur eminim. Bir e, video çekelim. Biz ümmi kelimesini e, yanlış biliyoruz. Onu söyleyeyim efendim. Yahudi din alim e, adamları Efendimiz'i bekliyor olmalarına rağmen birkaç tanesi dışında neden genel manada Efendimiz'i kabullenmiyorlar? Özel bir sebebi var mıdır? E, özel bir sebebi şu yani açıkçası Yahudilerde malumunuz e, böyle kendi e, milletlerine karşı müthiş bir e, kabilecilik veya milliyetçilik anlayışı vardır. Ve düşünün e, hep asırlardır bütün peygamberler, bütün büyük insanlar hep sizden geliyorlar. Ve dolayısıyla onlar yine kendilerinden gelecek şeklinde beklenti içine giriyorlar. Ve onlarda bu artık o kadar kökleşmiş ki, o kadar genetikleşmiş ki bildikleri halde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i e, ya iman etmemişlerdi. E, genel iman etmemişti. İman eden de vardır bu inadını kıran. Sadece Yahudi alimlerini düşünmeyin. Yani şimdi sizce Ebu Cehil, Ebu Leheb Efendimizin peygamber olduğunu hakikaten bilmiyorlar mı sizce? Mümkün mü böyle bir şey yani? Ama işte insandaki o inat duygusu var ya, hele kin duygusu var ya insanda. Daha önce konuştuk bunları hatırlarsanız. İnsanda iki tane hakim duygusundan, duygudan bahsetmiştim. Biri kin, diğeri din ve bir de kıskançlık duygusu vardır insanda. Bu e, duygular en önemli hakikat bile olsa insanın gözü önünde bu hakikatleri görmesine engel olur. Aşamaz onları. Aşmak istemez, ona zor gelir, nefsine ağır gelir vesaire vesaire. Bu ve buna benzer sebeplerden dolayı e, o bahsini ettiğiniz Yahudi alimlerin bir kısmı diyelim, tamamı değil. Her şeye rağmen onurunu, gururunu <clears throat> en önemli olan şey hakkın efendim doğruluğu, e, hak ve hakikat varsa ben susarım diyen e, ve, ve hakkı e, hak ve hakka teslim eden kişiler de olmuştur. Onların dışındakiler maalesef efendim e, Efendimiz olsun iman etmemişlerdir. E, bu soruları hep cevaplandıralım. Oldukça fazla soru var. Bilmiyorum uzadı mı? Sıkıldınız mı? Evet, bunu inanmadı Efendimiz. Evet. Efendimizin zehirlenerek vefat ettiğine dair e, rivayetler var. Bu konuyu açıklar mısınız? Yani Hayber e, süreci sonrasında malum Efendimizin önüne e, efendim bir e, Yahudi hanımefendi tarafından e, konulan bir e, et var. E, oğlak gibi düşünün. Öyle bir et konu, konuluyor. Allah Resulü Selam onu e, ağzına aldığı, dudağına girdiği, hatta Hazreti Ebubekir'in de öyle rivayetler var. Dolayısıyla o dudağından değmiş olan, tabi zehir var bunun içerisinde. O zehrin Efendimizin tükmüyle beraber boğazından aşağı geçtiği şeklinde bir takım bilgiler var. Ve dolayısıyla bundan dolayı acaba peygamber, yani ilerleyen bu mesela düşünün içeri girdi, bir kanser virüs gibi bir şey oluştu. Dolayısıyla bundan dolayı acaba vefat etmiş olabilir mi şeklinde. Evet, öyle görüşler var. Ama tabii ki doğrusunu Rabbimiz bilir efendim.
Bir kul için günah işlememiş hale gelebilir mi? Akıl alınmayacak kadar günah işlediyse. Güzel şeyleri de okuyun lütfen. Ben anlamadım acaba ne demek istiyor izleyenimiz. Bir kul hiç günah işlememiş hale gelebilir mi? Akıl almadı. Ben demek ki bir cümle kullandım herhalde. Yine dilim sürçtü herhalde. Onu tenkit ediyor arkadaşım. Bilmiyorum Hazreti Ebubekir'le alakalı mı bunu söyledim. Biraz, biraz daha açık yazarsa ben özür dilerim. Güzel şeyler de okuyun lütfen. Anlamadım açıkçası. Bir kul günü hiç günah işlememiş hale gelebilir mi? Ee, yani hiç günah işlememiş hale, her insan günah işler. Yani kim olursa olsun günah işler insan. Ama bir takım hani büyük günahlar vardır ya o dönemde, cahiliye döneminde. Onları saydık. Onları bir insan iradesiyle uzak durmuş olabilir. İşte örnek ver. Mesela Hazreti Musab bin Umeyr de öyledir. Yani kaynaklara baktığımız zaman e, efendim o içki gibi, putlara tapma gibi, zina gibi günahların uzak durduğunu biliyoruz. Onu kastettim ben açıkçası. Bilmiyorum farklı bir anlam varsa da arkadaşımız e, tekrar yazarsa daha detaylı izah etmiş oluruz. E, Sonsuz Nur serisinde evet Hazreti Ebubekir ile Hazreti Ömer e, arasında geçen bir evet münakaşa var, doğru bahsediliyor. Fakat bir sebep belirtilmemiş. Tek belirtilen Efendimizin Hazreti Ebubekir'in hakkını yedirmediği aralarında olan münakaşa sebebi nedir? Bu münakaşanın sebebini açıkçası tam bilmiyoruz. Yani neden? Çünkü e, sahabe efendilerimizle alakalı kaynaklarda böyle hani onların efendim bu ve buna benzer şekilde yani e, sıkıntılı diyeceğimiz durumların yani deşifre etmemişlerdir, anlatmamışlardır, açıklamamışlardır. O yüzden detayını biz bilmiyoruz. Farklı rivayetler var ama tahmini olarak onları burada söylemenin bir anlamı yok. O yüzden zaten bilmediğimiz için de oraya da yazılmamış kaynaklarda. O yüzden efendim e, detayını bilmiyoruz. Evet, mührün üzerinde ismi yazması Efendimiz'i kastediyor arkadaşımız herhalde ve sesiyle de Efendimizin isminin yazılışını tanınması bana da daha büyük ihtimal. E tabi bu o, arkadaşlar dediğim akla mantık. Bunu dedim ya, lütfen biraz sabredin. İnşallah geniş bir e, video çekeceğiz. Yani biz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ismini bilmeyecek kadar da okuma yazma bilmediği şekilde bu bilgiyi doğru açıkçası kabul etmiyoruz. Yani Allah Resulü her insan biliyordu. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedim ya önünde yirmi küsur yıl yazı yazılı yazılı zaten baka baka da efendim e, yani düşün, yani düşünün şimdi biz burada e, işte sekiz ay dokuz ay Almanca kursa gidip geliyorsunuz. E, yanınızda hep Almanca şeyler duyuyorsunuz, konuşuyorsunuz. Bir de düşün yazıyorsunuz. Yani hiç olmazsa insan bir takım cümleleri görer, gördüğü zaman okur Almanca, anlar. E bir peygamberden bahsediyor. Normal bir zekaya sahip bir insan değil. Üstün zekanın ötesinde, fetanetten bahsettiğim bir insan önünde bu kadar vahiy olacak, okuyacak, edecek, onları görecek.
Yazdıracak ve tahsil edecek, e, okuma yazma bilmeyecek. Yani bu sonrası için söylüyorum özellikle. Çok akılla bağdaştıramıyoruz, evet. He, bu yönetmen arkadaşım <laughs> Allah razı olsun, çok sağ olsun. Yönetmen notu diye göndermiş. Demiş ki ümmi konusuyla alakalı video e, vardı. Canlı sohbet bölümünden onun linkini paylaştım demiş. He, tamam o zaman. Demek ki böyle video çekmişiz biz. Çok teşekkür ediyorum. Ben unutmuşum gerçekten. Allah razı olsun kardeşim, sağ olun. Evet, bir de okunması gereken, tavsiye eden kitaplar var mı şeklinde e, sorular uzuyor. E, kitaplar e, Efendimizin hayatıyla alakalı, yani siyer konu oysa, yani okuyacaksak aslında bununla alakalı da biz e, şimdi benim de aklıma geldi. Ben e, ya köşeye yazmışım Samanyolu Haber'de böyle bir kitap listesi yayınlamıştım. Oradan e, bakılabilir belki. Şimdi burada uzun uzun efendim bunu isterseniz söylemeyelim. Ama siyerden e, mesela yani bir Reşit Haylamaz hocamızın iki ciltlik veya bir de onun muhtasar özeti vardır. Onu hararetle tavsiye e, efendim edebiliriz. Yani klasik bir siyerdir o. Hakikaten de enfes bir üslubu vardır. Ama siyer felsefesi tadında bir çalışma ise onu zaten biliyorsunuz, hocamızın kitabını efendim okuyabiliriz. Bunun gibi aslında her bir ilimle alakalı böyle tefsir, işte fıkıh gibi böyle temel kitapların tabii okunması elzem. Zaten bunu online keyfiyet tarzı programların olmuş olduğu kitaplardan, bölümlerden de okumamız mümkün efendim. Hmm. Yönetmen kardeşim bir notu daha var sevgili izleyenler. Evet. Ee, Efendimiz ile Hazreti Ayşe arasındaki bir iletişimi anlatır mısınız diye sordu. Ee, çok güzel. Yönetmen arkadaşıma katılıyorum. Ben onun için daha geniş vakit ayırmak gerekir diye belirttim diyor. Evet, e, öyle yapalım kıymetli yönetmenim. Daha geniş vakit inşallah değerlendirelim. Bu arada efendim e, lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. E, etrafımızdaki insanlara da duyurabilirsiniz efendim. Hatta eğer beğeniyorsanız da e, beğeni butonunu tıklarsanız bu da bizi ayrıca memnun eder. İsterseniz e, burada bir e, efendim son vermiş olalım yayınımıza. Yorulmuşsunuzdur. Ben de biraz yorulmuş olabilirim belki. Efendim dualarınızı bekliyorum inşallah hep beraber. E, Cenab-ı Hakk'ın inşallah e, tez zaman içerisinde hep aklımızda arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. E, yani yüzümüz tebessüm etse bile hep gönlümüz buruk malumunuz. İnşallah tez zamanda Rabbimiz e, bütün mağdur, mahpus ne kadar kardeşimiz varsa hepsini tez zamanda özgürlüğüne kavuşturmalarını Cenab-ı Hak nasip etsin. Yine aynı zamanda Cenab-ı Hak efendim e, ülkemizden ayrılmak zorunda kalıp dünyanın dört bir tarafında bir tohum misali E, saçılan kardeşlerimizin de ne dertleri varsa oturum, aile birleşimi vesaire tez zamanı inşallah onlara da ailelerine efendim kavuşmalarını, oturumlarını alabilmelerini ve efendim yaşadıkları hicret yurduna e, tez zamanda entegre olmalarını nasip etsin diyelim. Ve burada efendim yayınımızı e, bitirmiş olalım. İnşallah bir sonraki yayınımızda yeni bir konuyla e, tekrar efendim buluşmak üzere diyorum. Hepinizi Cenab-ı Hakk'a emanet ediyorum efendim.